Merhabalar. Biraz meydan mı gideyim? E, merhabalar. Ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Efendim, bir insan bu kadar mı değişebilir? Nazan Şoray diyordum kendime. Şu anda gerçekten Türkan Şoray. Değil mi efendim? Türkan Şoray. Vallahi ben öyle gördüm kendimi. Yani. Hoş bulduk Batuhan. Nasıl olsun? İyi misin? Banu merhabalar. Hoş geldin canım. Şimdi Nazan Şoray mı? E, Türkan Şoray mı? Vallahi kendimi şu anda Türkan Şoray'a benzettim. Yani piyiz de, piyizi de değilim. İçtiğim kola. Ee, şey hala masa örtüsü diyorsunuz ee, değil mi efendim şalıma? Evet, masa örtüsü ama e, nitekim e, yakışmış yani. E, ve şu anda da gerçekten Türkan Şoray'a benzettim kendimi. Yanlışım varsa e, düzeltin efendim. Belki gözlerim çok bozuldu. Gözlük numaramın derecesini daha yükseğe çıkartmam gerekiyor. Tabii ki yani herkesin e, yorumu benim için e, madi de olsa, iyi de olsa saygı duyarım efendim. Ay, çok teşekkür ediyorum efendim. Çok teşekkür ediyorum. Peru'm e, Hollanda'dan.
Hollanda'dan gelmişti geçen sene. Hediye olaraktan. Evet, e, bana kimse istek göndermesin. Ben kabul etmiyorum biliyorsunuz. E, az sonra belki bir e, enişteniz gelebilir yani. Günnur. Belki. Tam kesin e, emin değilim ama e, gelirse gelir yani. E, bir de buradan e, bir şey e, söylemek istiyorum efendim. E, şimdi YouTube kanalı öyle bir kanal ki efendim, e, küfürlü videolara reklam veriyor. E, çoğu böyle hani e, saygılı, nezih hanımefendi çerçevesi içerisinde olan videoları da sansürlüyor. Buradan YouTube kanalına sesleniyorum. Reklam almama rağmen az önce yapmış olduğum yine siyah perukla eğer ona reklam vermezsen ben YouTube kanalımı kapatacağım. Olayın içerisinde am, göt, sik, dalak, daşak varken onlara veriyorsun benim kanalımda. Nezih hanımefendi bir şekilde yapmış olduğum videoya sansür koyuyorsun. Yazıklar olsun sana. Tamam. Yok kız, niye saçımı boyatayım? Peruk kız bu. Peruk. Kendi saçımı boyatacağım da şeye gideceğim. Yalçın abiye. Esat'ta. Küçük Esat Çankaya'da. Ona gideceğim. Bir tane kuaförüm vardı. Mıncosuna similya istedi. Ondan sonra o bir tane bacaksız vardı Berna. Buraya geldi, bende üç dört saat kaldı ya. O e, Serkan'ı kolluyor. Ondan sonra e, Serkan e, kuaförüm de sürekli benden similya istiyor.
E ben dedim ki ne? E, Hüner diye bir arkadaşım var dedim. E, onun arkadaşları var dedim. E, şey yaparız. Aa, her zaman dört senedir gelip saçımın saçımı boyayan e, kuaförüm e, hayatım, o kişinin aldığı peruk yerli mal, bu Hollanda'dan geldi. Günnur göndermişti geçen sene. Hatta tek dişle korona olaraktan bir skeçimiz, tiyatromuz var. Engelli biricikten izin alaraktan yine tek dişle oynamış olduğumuz e, şey var. E, tiyatro var. O peruk. Burada. Nerede bulabileceksin kız? Türkiye'de. Hollanda'dan geldi bu, gönderildi bana. Yok hayatım, yok ya, yok. Biraz şey olmuş. E, ne derler hani, kabarmış. Kabarmış. Şöyle çıkartayım. Aa, bu sefer de kaderim benzemesin Belgin Doruk. Böyle mi güzel şalla mı? Masa örtüsüyle mi? Masa örtüsüyle diyen bir yazsın. Böyle olan iki yazsın. Hadi bakalım. Bekliyorum. Masa örtüsünü tak diyen bir, böyle kalsın diyen iki. Masa örtüsü. Ferugaz? <laughs> Ferugaz, böyle mi hayatım, e, yoksa masa örtüsünü mü takayım? Şalı mı? E böyle de efendim e, biliyorsunuz yani Belgin e, Doruk vardı. Sinema aktristi. Kaderim benzemesin ama ne yazık ki kendimi ona benzettim şu anda.
Aa öyle mi? Ha öyle mi? Masa örtüsünü mü takayım? E takayım o zaman, ne yapayım? Daha mı güzel oluyor? Evet taktım. Yollar var görüşmeyeli seninle. Yollar var. Biraz senden, biraz benden görüşmeyeli yıllar var. Bir kır kahvesinde oturup el ele maziyi anmayalı yıllar var. Bir gün batımında seninle baş başa biraz demlenmeyeli yıllar var. Mor akşamlar dile gelin, kor akşamlar dile gelin, mor akşamlar dile gelin. Yaşantım bu sevda, yemin ettim. Yaşantım bu sevda, yemin ettim. Çorabı çektim dizine, indim eleğin düzüne. Gel yarim gel yanıma, belki de kaldım yar yüzüne. Pencereden kuş uçtu, yandı yürek tutuştu. Pencereden kuş uçtu, Yandı yürek tutuştu. Bizim de böyle olmamıza komşular sebep oldu. Bizim de böyle olmamıza komşular sebep oldu. Gidin bulutlar gidin, yarime selam edin. Yarim uykuda ise uykusun haram edin. Yarim uykuda ise uykusun haram edin. Nem kaldı. Ya onu da müzikle okuyayım bari. Çok teşekkür ediyorum efendim. Aslında e, katılacaktı kendisi ama bilmiyorum. Gelirse gelir zaten. Gören olursa bana yazsın yani. Ben göremem çünkü şarkı söyleyeceğim şimdi. Evet, son, e, son e, şarkım. E, Gündür gelirse tabii ki neden almayayım? Alırım tabii ki. Seve seve.
Altını çıkarmak bu kadar zor.
Efendim canlı okuyamayacağım. Ee, çünkü telif hakkı vardı ama ben bunun telif hakkını karşıladım. Bu da benim.
Parsel parsel eylemişler dünyayı. Bir dikili taştan gayrı nem kaldı.
Dost elinden ayağımı
Kestiler. Bir dik
Bir akılsız baştan nem kaldı,
gayrı nem kaldı, nem kaldı.
Bir akılsız baştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.
Baysal T V büyük harflerle YouTube kanalım.
Çeksem, otursam,
Instagram'dan oradan tıklarsan da direkt götürür seni.
saraylar kursam da asker getirsem, hediyem yoktur ki dosta götürsem. İki damla yaştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı. İki damla yaştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı. Nice dertler gördüm derman çıktılar.
Çok aliler gördüm Osman çıktılar. Eski dostlar bize düşman çıktılar. Birkaç türlü kuştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı. Birkaç pezevenkten başka nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.
Efendim e, bu da e, şeyde okuduğum. Bak, e, bakınız efendim. E, bu evde okumuş olduğum amatörce Nem Kaldı. Bir de stüdyoda Muhlis Akarsu'nun stüdyosunda okumuş olduğum e, kırk ne kadar bakalım aradaki e, şeye bakın efendim.
İşitme cihazı almak artık güç değil. İster evinizden, ister
Yani bana sorarsanız ben e,
Bir dikili taş
bana sorarsanız ben evdeki oku, okumam daha güzel. Bu da stüdyo.
parsel parsel eylemişler dünyaya. Bir dikili taştan gayrı nem kaldı. Dost elinden ayağımı kestiler. Bir akılsız baştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.
Şimdi efendim e, şunu söylemek istiyorum. E, aranjörler, prodüktörleri e, kötüleme amaçlı değil ama evde e, söylediğim Nem Kaldı o ilk hani e, dinlediğimiz e, bence e, daha güzel. Çünkü stüdyoda e, gerçekten e, Muhlis Aka- Akarsu stüdyosunda okudum bunu. E, fakat e, evde okumuş oldum e, daha güzel. Ben onu beğeniyorum. Yani burada sesimi inceltmişler. E, bilmem ne yapmışlar yani.
Ben gacı mıyım? Ben laliyim ayol. Lalü. Ama halk müziği lalüsüyüm ben. Yani inceltmene gerek yok. Neyse sesim. Yürü kervanlarımda da öyle oldu. Yani kalktılar sesimi değiştirdiler. Yürü kervanlarım yürü, dertlerimi taşımaya. Köle mi geldim dünyaya, bu zulümleri hep mi bana? Köle mi geldim dünyaya, bu zulümleri hep mi bana? Çekemez oldum Allah'ım, gülemez oldum Allah'ım. Gönül dergahın dert oldu, gülemez oldum Allah'ım. Yani ses bu. Ama e, şeyde e, değiştiriyorlar efendim stüdyoda. Ondan dolayı. Koptum bu gece, tutmayın beni, ölüm korkutmuyor seven kalbimi. Öpüyorum efendim, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Görüşmek üzere efendim.